Arkadaşlar yirmi Temmuz iki bin yirmi dört İbrahim Yüzgüllü. Yüzgüllü. Arkadaşlar yirmi Temmuz iki bin yirmi dört İbrahim Yüzgüllü. Yüzgüllü öyle bir soyadı. Ee, ilk sipariş verdiğimde zaten bu Yüzgüllü soyadını ben çok merak ediyordum. Orada görünce böyle hakikaten yani böyle belki bin güllü gibi bir, ya bin gül derken bin gül. Değil mi abi?
Uşağı.
Öyle bir güzelliği var.
<laughs>
Geldi işte on bir Nisan iki bin yirmi dörtte iki tane kovan aldı bizden.
Bayramda.
Biz de ona tabii oradaki biz şeyinden bir iade ziyaret yapalım dedik. Buraya aralığına ziyarete geldik.
Bursa'dayız şu anda.
Evet.
Onu da söylemiş olalım.
Bursa Karacabey.
Evet. Evet Karacabey, artık ben e, İbrahim abiye bırakayım.
Abi
İbrahim abi, bu arı senin hayatına bir şey kattı mı?
İzlenimleri.
Yani böyle bir hani diyoruz ya, mutlu arıcılığın buluşma noktası diyoruz ya. Gerçekten de böyle bir mutluluk verdi mi?
valla şöyle bir şey söyleyeyim abi. Öncelikle siz hoş geldiniz. Başım üstüne abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İrfan Bey internette falan işte videoları seyretmekte. Şuradan oradan tanıştım. Tavsiye ettiler, baktım. Ondan sonra videolardan izleyirken zevk aldım.
Evet.
Maske yok, bir şey yok. Adam sirkeliyor, alıyor. Abi benim arılarım da var. Çok değil, şurada iki yüz metre, üç yüz metre ileride.
Evet, bunları ayrı koyduk.
Maske, duman olmadan valla giremiyorum.
<laughs>
<laughs> Niye yalan söylüyorum?
Bunları görünce bir aklında şey oluştu mu?
Abi.
Hani bu ya gerçek olamaz. Bunda bir şey var.
Valla olamaz dedim. İnanmadım baştan. Yani ondan sonra e, aldım, getirdim buraya, açtım. Hakikaten de yani.
Evet.
Arılar uçsa. Ha bal diyorsan ben de açmadım, ben bakmadım, daha görmedim.
Bakmadı da getirdik koyduk öyle.
İnşallah beraber bakacağız, göreceğiz.
İnşallah beraber bakalım bir görelim
He.
Bu
ikisine de.
O ne o
bunlara nasıl bir bakım yaptın? Hani geldiler, e, kaçta gelmişlerdi mesela?
yo bunlar bunlar ben altı çıta aldım.
Evet.
Altı çıta olarak aldım, getirdim buraya. Ee, Nisan'ın on biri iki bin yirmi dörtte bayramda Ankara Beypazarı'ndan İrfan Bey'den aldım iki arı kova.
Bayramda. Evet.
Ondan sonra on on beş gün aradan tam olarak hatırlamıyorum. Katı da koydum yani.
Evet.
Besleme durumu nasıl bunların?
Besleme ilk yaptım. üç kere dört kere beslemesini yaptım.
Tamam, o kadar. O da normal zaten.
Kat attan sonra ne besleme yapmışım ne bir şey. Kat koymuşum, çerçeve koymuşum. Kat koymuşum, çerçeve koymuşum.
İçine de bakmadık.
Hadi bakalım inşallah ne yapmış.
İçine de bakmadım.
Z- zahmet vermedi değil mi bu arı?
Böyle bal yapmış diye.
Hiçbir zahmet de vermedi. Bir günde beni ısırmadı.
Ablamız da burada. Mert, Mert kardeşim de burada.
Şimdi nasipse beraber açacağız.
Onlar da küçük arıcılar.
Beraber açalım, beraber bakalım inşallah.
İnşallah.
Nasip kısmetiniz neyse o olur.
Neyse onu bir görelim bakalım.
Evet.
Evet. Buradan elde bıçağımızı getirdik değil mi?
Hadi bismillah. Al o şey, İrfan Bey. Şey bak.
Dur abi. O zaman ben bir bıçak vereyim. Bu bıçağı geçici kullanayım ben.
Abi getireyim
Bizim şey bu oluyor abi. Ben bununla çalışıyorum.
İnşallah bundan sonra biz de çalışacağız.
İnşallah.
<laughs>
Alalım. Götürsün abi şöyle.
Ne yapmış?
Mert sen arıya böyle yani sana bir şey yapar, zarar verir diye Bir bakalım şöyle.
İbrahim abi, bunlar da hani diğer arılarda da böyle bir e, sakinlik, e, böyle bir kat atma durumu oldu mu?
Hadi bismillah.
Yoksa onlar yani hiç şey mi yani e, bunlarla kıyaslayamıyoruz şu anda, burada da değiller.
Yani
Durumları nasıl onların?
Ya bunlar biraz bana göre baya baya hızlı. Ondan sonra gelişimi
Farklı değil mi?
maşallah.
farklı, sakinliği.
İbrahim abi biraz.
Ben maskesiz girmiyordum zaten arılara.
Bak.
Tabii tabii biz de hiç önermiyoruz zaten.
Ben hala da maske elimde ya, korkuyorum erken alırım.
Maskesiz önermiyorum ben şimdi.
Ha.
Az biraz şöyle az ileriye yapalım bunları. Gerçi traktörle falan. Böyle arada biraz arkada çalışacağız.
Ha, şeyleri.
Biz şöyle senin adına bakalım şöyle bir.
Hı.
Sen tut abi şöyle bir maşallah.
E zaten karakteristik özelliği. Yukarıdan dumanı verdin mi aşağıya iner bu. Sanki hiç
Çıtaları zaten getirip koymuşum. Bu burada gelsin diye buna biraz uğraşıyor böyle.
Aynen.
Şunu bir kenara alayım ben. Bir boşluk yapayım da abi şuradan.
Al al. Aynı aynı aynı.
zaten biraz aralıklı koymuşsun, şişirmiş de çıtaları da abi.
Şunun üstüne şöyle koyalım. Şimdi şuradan böyle bir havalandırmalı çalışmış. Değişik gelmiş. Hakikaten bana da değişik geldi.
Aşağısı da bunun yapışık, onu da gösterelim yani.
Abi özellikle zaten arı e, buradan çalışmaya başlamış. Buradan doldurarak geldiği belli. Şurada bu yüzüne koymuş. Hakikaten güzel bir koyu kıvamlı bir bal.
Son çıtası.
Bu tarafı boş. Burada buraya kadar gelebilmiş.
Aşağısı.
Aşağıda şey var. Arada bir tabii geniş koyunca çok da bakmak gerekiyor aslında.
Ki üçüncü kattayız. Şu anda üçüncü kattayız.
Bakmadığımız zaman da orada bir e, şey yapmış. Yukarıya doğru dalak yapmış.
Ay maşallah.
Abi böyle bir üç kiloluk falan bir çıta var. Maşallah.
Bak şuradan da oraya yapışık olan yeri.
Abi hasat zamanı da gelmiş bunların.
Maşallah maşallah.
<laughs> Bak
Maşallah diyelim ya.
Aşağıdan yapıştırmış oraya.
şöyle e, yukarıya doğru. Şuraya alayım. Şöyle bir kenardan gidelim.
Aynen balık
Hakikaten güzel bir yeşil Bursa'nın Karacabeyli.
Hocam arıların, sizin de arınız var. Hatta bayağı da bir arı var sizin de.
Maşallah. Kaldıramıyor.
Hani böyle bir bakın şurada <laughs> şöyle bir ay şuradan.
İbrahim abi şu güneşe karşı şunu tutayım, böyle bir şeyini alabilirsen.
Evet, alıyoruz alıyoruz.
Aa bende dengem gidiyor. Böyle bir renk.
Peki böyle sırlı ballar oluyor muydu? Bak burası mesela, şurayı göstereyim bir mi?
Olmadı ben.
Şöyle bak koyu bir bal.
Ağır bir çıta, ben tutayım.
Yandan da şişirmiş, hatta arının e, bu aralıklı koymasının da o göstergesi. Buna ait olduğunu da görüyoruz. Böyle bir sırlama oluyor muydu?
Olmadı, ben hiç almadım ya.
Hiç almadı.
Vallahi hiç almadım ya.
Şunlara burayı birlikte bakıyoruz aslında değil mi bunlara?
Bana birlikte ilk defa sizinle beraber bakıyorum. Vallahi ilk defa bakıyorum.
<laughs> Çıta verdik geçtik yani bunlara.
Ha, aynı yani.
Yani üçüncü katta bilhassa bu bizde de olmadı da.
Ben buraya kadar hiçbir zaman açmamıştım. Bak yeni açtım.
İkinci kat.
Böyle sırlı bal oluyor mu
Vallahi yeni açtım.
Şöyle bak
Olsa
hocam sizin
muhtemelen
da iki,
arılarda?
bu da doldurmuş böyle.
ikinci katta olur genelde. Üçüncü katta pek olmaz.
<laughs>
Zaten karakovan bu çıtalar muhtemelen çoğu yani. Belli açılmış böyle. Yok. Ondan sonra alt katta böyle İbrahim abi.
Yani şişkin bir alta yapışık aslında yani. O aşağıdan kopup da geliyor arkadaşlar.
Bilmiyorum şöyle.
Ya emin ol dört kiloyu geçer ya şu çıta.
Ay maşallah.
Yanda koyduğu için böyle.
Şurada az bir.
Bak şöyle.
Evet, maşallah.
Ne düşünüyorsun hocam sen
Maşallah.
Güzel.
kendi arılarına kıyaslayınca?
Yani bu verim belli.
Evet. Ya fark ediyor yani abi. Şimdi abi vallahi
Maşallah diyeceğim daha ne diyeceğim.
<laughs> Değil mi?
inşallah gideriz mesela diğer arılarla.
Şimdi Bursa'da bir arkadaş hakikaten tüylerim diken diken oldu. Etkilendim. Biz dedem zamanından beri böyle bir çıta almadık dedi abi ya.
Bak şuna bak ya.
Çok şey yaptı bana.
Allah Allah ya.
Yürüyor maşallah.
Böyle.
Vallahi ben hiç zaman almamışım.
Nasıl hocam?
Yani niye yalan
Güzelmiş.
Abi dörder kilo <laughs> İbrahim abi.
söyleyeyim ya?
E, yavru da
Gelir yani.
Ya,
Çok şifa olsun
Gelir.
şuradan bakalım. Bak burası da
şu renk.
Allah razı olsun abi.
kıpkırmızı. Mükemmel bir.
Sayenizde oluyor bunu ya.
<laughs>
Vallahi
Allah razı olsun.
Ya aracıyız abi sadece.
sayenizde oluyor.
Yani
İnşallah abi inşallah.
Abi ben de elli
kaliteli.
Allah Allah razı olsun. Ben hep dua etmişim.
ilk başlangıçlarda diyelim ki arılığımın birinde elli arı var. elli arıdan elli kilo bal alamıyorduk abi.
Doğrudur.
Bunu böyle bir artı pozisyona geçince bu şekilde bir arıdan işte bir aradan o, o kadar bal alınca bunun duyurulması lazım dedik. Abi bir şey paylaştıkça çoğalır ya.
Allah razı olsun abi.
Şimdi belki binlerce
Aynı inşallah. İnşallah inşallah abi.
Yani <laughs>
arım oluyor.
İnşallah.
hocam.
Böyle.
İnşallah.
abi sen bunları dolu mu koydun ne böyle ya?
<laughs> Yani şimdi çekecek diye mi koydun İbrahim abi?
Yok yok.
Vallahi hocam beraber görüyoruz bunları yani.
Vallahi işte
Hadi bir iki tane neyse de.
Vallahi beraber görüyoruz bak.
<laughs>
Yemin ederim bak yani yalan yok yani.
ya şuna bak ya, meşe meşe balı.
Ha,
Koyu bir
Bu da
bilmiyorum
bal yani bu.
Şey var abi, doğru. Koyu. Bu sene çok koyu geldi simsiyah.
koyu bir bal hakikaten.
Aynen.
Değil mi?
Bu sene çok koyu bal geldi.
Boyanın yüksek. Arı zaten sakin bir arı.
Yani
Arada biz sıkıştırıyoruz, öldürüyoruz falan ama.
Hem sakinliği var hocam.
ya ne de biz alıştık.
Hani sen <laughs>
Vallahi maskesiz bakamazsın bizim arılara.
Aynen.
ya bak Mert de
Ya
Abi emin ol.
burada yani.
çok değil ya. Baksana bak ya.
<laughs> Onlar da öyle.
Şöyle kaldırayım desen abi kaldıramıyorum. Emin ol burada dolu bu arının senin.
Vallahi istersen bak yani.
Artık hasat zamanı gelmiş yani.
Yani istersen bak yani.
Aslında abi ikinci kata bakma imkanı var mı? Yavru basma nasıl
Durumu nasıl olmuş?
Bakalım ya çok şey yaptıysa.
Onu çok merak ettim ya. Yavrusu yavruları
Yani burada aslında senin düşüncen de ızgarada yok hocam. Bunların yarısı
yok ya.
Bak abi bunu öne alacağım.
yavrulu olması
Burada
Tabii
gerekiyor değil mi?
çalışamıyor.
tabii mesela ortaları yavru
Kendi
Sen de çalışamam.
yapar yani.
olması lazımdı.
Tabii tabii ya.
Senin arılar öyle mi çalışıyor mesela?
Genelde öyle oluyor bizde.
Hocam şunu şöyle bir tutabilir misin?
Tabii.
Sakinliğine ne diyorsun hocam? Sen hani dedin ya ben maske varsa alayım dedin ama maskeyi oraya attığını gördüm şimdi.
Şimdi güzelmiş ya. Gerçekten. Abi bir iki tane soksun da bizim
Şey İrfan Bey.
Abi şunu ha onun üstüne.
hepsi sokar yani böyle olsa.
<laughs> Yani şu anda bir tanesi gelip bize bakmıyor yani.
Abi yer açalım da şöyle.
Sen de
Yardım edin dur.
Yardım et abi.
Öyle.
Bizim İrfan abinin arısı diyor bel fıtığı yapacak bizi diyor.
Yapacak.
Şeyde. Bir arkadaş da öyle diyor.
Bundan ki doğru.
İyi kötü tarafını buldum diyor.
yani şura üst tarafa bağlayan yerleri arkadaşlar. Bu da
Aynen aynen. Onlar aslında düzenli yapsa daha da hızlı gidebilirmiş.
evet.
Az daha düzenli yapsak İbrahim abi var ya.
Abi böyle burada bir körük vereyim aşağıya ver. Ver hocam şöyle.
Şimdi özelliği şudur hocam bak.
Hadi bismillah.
Verdiğin zaman bu arı senin dışa doğru gelmez. Aksine aşağı doğru iner bu arı.
Değil mi?
Bak ay maşallah. Hocam işte
Alttaki arı alttan böyle tamamen doldurmuş.
öbür tarafı da aşağıya doğru.
Arkada dolu.
Aynen.
Abi bunlar yarın hasat ediyorsun. İnşallah.
Yapalım inşallah.
Tabii yapmak lazım yani.
Artık bu tamamlamış yani hiç.
Bence.
Yapacağım ondan sonra
Tabii canım bu yani yarım kalmış.
Şu
dua edeceğim.
Abi böyle kilo.
Bir daha çekeceğim abi.
İnşallah çek.
<laughs> hocam.
Bir de senin hakikaten bitirmiş.
Çekeceğim inşallah.
Abi arkaya bakabilir miyim
Öbür tarafı da mı tam?
Evet.
ama?
Tamam.
Maşallah güzel.
Hocam elinde ağırlık yapıyorsa şuraya koyabiliriz onu.
Hocam buraya alabiliriz onu.
Yok yok sıkıntı yok ya.
İndirdik.
Sıkıntı yok.
Şu yapışmış, açmak için onu şey yaptım ben.
Bu sizin oradan
Hocam bu arının özelliğinde e, ızgara da olmasa sanki ızgara varmış gibi çalışır.
Ay maşallah. Bak.
Yavruyu söker, arkasından bal basar. Gördünüz mü?
Ay maşallah ya.
Maşallah ya.
bu karakovan ha.
Şimdi bu bu katı mesela
O
Bundan şey yok.
sen özellikle
karakovan, ona da bakalım.
Evet.
burayı görmek istedin.
Bundan şey yok.
Acaba ya
Ben dedim yavru var mıdır dedim.
Bak yani
yavru aslında öyle
Şey yok bunda ha.
bakmadım.
bekleniyor. Bak bu tamamen
Tamamen
Ha, aynen
heh,
karakovan hakikaten
tabii orada.
Karakovan şey yok yani. Kendi yapmış aynı.
şurası full, burası da full.
abi.
Yok normal zaten o.
Heh, şurada biraz bak, burası şimdi söküldüğü anda yenisinde bal basar oraya.
Tabii.
Bu arının karakteristik özelliği odur.
Tabii ya. Hatta bu doğal gibi geldi. Abi sen kılavuz koymadın buna.
Tabii.
Yok.
Yok yok kılavuz yok.
Onda yok.
Kılavuzsuz değil mi?
Boş.
Hiç şey yok, şey yok.
Hadi ya.
Boş o.
Boş abi.
Abi şunu tut da <laughs> dengeyi bozmayın.
Bu
<laughs>
Sağa çekiyor, sol çekiyor.
tarafa doğru yavru geldi. Bu yavru çıkacak, bal alacak
Heh, bak
Tamam.
abi. Bak bu kalacak.
artık burada bir yavru.
Yok döşeme de güzel abi.
Şimdi kenara doğru tekrardan bala gider hocam.
Ortada olur sadece.
Hiç bakmadık ama bakın buraları da birleşik.
Aynen abi.
Çünkü prensibi
Bu böyle.
Ha, burada da güzel yap.
bu tarafa doğru.
Bak.
Tamam da şimdi
Çalışma düzeni hep öyle. Hep böyle gelir bu ara.
Ya sen üçe kadar çalıştığı için hayvan biraz da ona yetiştirmeye
Evet.
Bak.
çalışıyor.
Burası şimdi hocam şurayı görüyor musun bak.
Çok güzel.
Şuradaki kemerden şu çıkan yavrular e, bal doldurmuş.
Yavrunun yerine balı basmış bak.
Fark ettin mi? Şuradan çıkan yavruların yerine bal basar.
Aynen aynen.
Bunu e, bal geldiği sürece çalışma prensibi öyle olur ve aşağıya doğru sırlar geçer.
Aynen.
Şimdi yukarıdan doğru aşağı sırlaya sırlaya geldi.
Evet.
En son şuraya kadar gelmişti. Buradan buraları da sırlayıp tamamlar. Yeter ki dışarıda, burası da duvar çıtası zaten.
Abi bunu da böyle doldurmuş.
Şu tarafına da bakayım.
Aynen.
Aynı dolu zaten.
Yani burası da dolu.
Çekişte belli zaten. iki üç kiloya yakın.
Maşallah.
Ay maşallah. İbrahim abi şifa olsun abi. Sana güvenle.
İbrahim abi bu arı sana hayatına mutluluk kattı mı?
Allah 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 razı.
Hani diyoruz ya, mutlu arıcılığın buluşma noktası diyoruz ya.
Katmaz olur mu? Şimdi kattı ya.
Kattı kattı. Ay şimdi daha çok kattı.
Şu anda şu anda
<laughs> Sen de yeni görüyorsun değil mi?
Evet vallahi ben de şimdi görüyorum.
yani böyle arada işte buradayız yani böyle hani yani hiç Allah'a şükür İbrahim abi.
Beraber görüyoruz. Aynı. Allah razı olsun. Isırma yok, saldırma yok. Bal desen balı var.
Gene bir dengeli şekilde tutup koyalım abi üstüne.
Ya hadi bismillah.
Şu ara bir yana.
Aslında bu vakitte dediğin gibi hayvan biraz saldırıyor ya normalde.
Akşam saatinde öyle olması lazım.
beş oldu abi sen.
<laughs> Şu anda
Hayvan yorulduğu sıcaktan ter, yani aşırı sıkıntı yapıyor.
geldi. Geldik bir körük verip açtık işte. Hocam sen
Bu
Abi ben şimdi
de
saatte dediğin gibi abi normalde bizimkiler saldırıyor.
şuraya şunu alacağım.
değil mi? Bal esas hani saldırmasını bir kenara bırakalım. Maske giyeriz belki, bir şekilde çizme giyeriz, onu aşabiliriz belki ama hani bal verimi aslında nasıl?
O önemli değil. Şöyle kalsın.
Tabii bal da önemli ya.
Getir abi bezini örtelim.
Hem saldırmıyor hem bal oluyor.
Yani sen şimdi bak iki katlı bir
İkisi beraber.
Tamam bunu da koyalım.
kovan şurada baktık o kadar hani bir de bal da öyle nizami ki hani sırlayıp geçmiş aşağıya doğru.
Bunu da koyalım. Daha var sizin burada bal mevsimi herhalde. Çünkü o yavru düzenine göre var abi. Bezini alalım.
Çıkanın yerine yavru basmamış. İşte hani dışarıdan nektar geldiği sürece anayı aşağıya indirmiş.
Şimdi ben bir tane baksam yeter İbrahim abi ama sen sen bunlar konuşmasını kesmeyin.
Yeni yavru yok. Ha, öbür türlü sen şimdi şu katları açtığında üst tarafta biraz kemer görüp aşağısında yavru görsen, ha, tamam biraz bal var dersin ama yani çok da keyif almazsın. Şuradaki hani diyoruz bizim e, sloganımızda mutlu arıcılığın buluşma noktası.
Körüğümüz nerede? Mert yanıma gelsene sen ya.
Gerçekten de mutlu ediyor yani şu görüntü.
Gel yanıma.
Sokmadığı zaman bir de
Ver abi taşlarını.
Kork, korkma oğlum, gel buraya gel.
verimi hasadı rahat bir şekilde yaptığın zaman
Gel yanıma.
Ya şimdi hasat yapsak yapardık yani, gördünüz işte.
tabii aynen bu şekilde buyur.
Şurayı alayım ben.
Tabii.
Böyle hem verimli hem keyifli.
Bir tane daha bakalım. İbrahim abi hiç bakmadığı için beraberce bir de o da merak ediyor.
Evet.
Aynen.
Şunu da açalım.
Bakalım bakalım, ben de merak ediyorum.
Ondan sonra videoyu fazla uzatmadan.
Tamam.
Bir tane bakmamız yeterli bizim için ama
İki arı almıştı zaten.
İki.
Zaten burada başka da arı da yok. Bunları da kendisi e, bölme yapmış oradan. Bir çıta alıp e, ana üretmiş.
orada ürettiği kovanlar orada zaten.
Bunun durumu nasıl? Bir de buna bakalım.
Bismillah. Heh, burada bir havalandırma katı var bunda.
Bu, <laughs> bu buraya şov yapmış biraz.
Oho. E, bakmadım dedi.
Genel yapsın ya.
Doğru.
<laughs> Evet, hiç bakılmamış, yetişilmemiş abi.
Yani çok bakmaya da gerek yok. Bakmadım abi ben.
İstersem aşağıda zaten çıkacak gibi de değil. Ee, şurasının şurasının oraları da karakovandan ördüğü görülüyor aslında.
Abi bu tamamen şu kata çalışmış. Evet. Emin ol.
Fazla boş bırakılmış.
Şunun sadece ağırlığına bakayım abi ben bunu.
Karakovan
Hakikaten
Karakovan biraz yavaşlatıyor.
yani şunu e, İbrahim abi şunu söyleyeyim. Şurasını tamamen bal olarak doldurmuş.
Şuradaki bir yeri görebilir miyiz? Hani bunu zedelemeden kaldırma imkanı varsa, yani şunlara yapışık değilse eğer,
Olur.
Aynen, bağımsız onlar ya.
Yok, yaparız onu.
orayı zedelemeyelim. Orası öyle çiçek gibi örmüş madem. Şimdi orada bir şey göstereceğim o nedenle. Hani bazen hava alsın diye şu kenar boş bırakılır.
Olur.
Hani başka arılarda bu boşluk götürmez abim işte.
İbrahim abi dumanı, dumanı versene azıcık abi.
Bak ha.
Şimdi gördük şuradan.
Bak abi.
Hmm.
Yani bunu <laughs> şu çıta herhalde beş kiloya.
Siz buraya iki, dört, altı, sekiz çıta konmuş.
dokuz olacakmış o.
Ee, sekiz burada aralıklar var. Şurada bu boşluğu kaldırmıyor bak.
Mert de böyle.
Bu boşluk bırakmayacağız bu arada.
Aa, aynen abi.
Kenara doğru yukarıya.
Yoksa dokuzu dolur oraya.
Balın kıt olduğu bir dönem. Ee, genelde genellikle ülkede.
Oraya da yapmış aslında da.
Şimdi şunu çeksek belki altı yedi kilo gelir.
Belki şunu çekip öyle bakabiliriz. Anca.
Ancak şöyle.
Vallahi doğru abi.
Şunu alıp bu tarafa doğru çekilebilir o anca.
Heh, o şekil olabilir abi, doğru.
Evet. Aynen öyle. Bir tane o zaman merak ettik.
Doğru.
Bir tane açalım.
Aynen.
Şöyle alalım.
Açalım açalım, sıkıntı yok.
İbrahim abi sen burayı, sen de ilk defa görüyorsun değil mi burayı?
Beraber açacağız zaten. İlk defa, vallahi ilk defa ben.
Ya abi. Hakikaten.
Bir adamız İbrahim abi.
Vallahi va rüyadayız herhalde vallahi.
<laughs>
<laughs> Yok.
Ya.
İnşallah.
Uyanalım biraz.
Şurayı tutalım, o tarafa fazla bastırmadan.
Abi. Ben çekiyorum maşallah diyelim yani insan düşüreceğim diye de korkuyorum yani.
Geliyor abi. Yani şuralara da örmüş geçmiş.
Hakikaten tablo gibi.
Böyle çerçeven de bayağı genişmiş abi abi.
Ay maşallah ya. Fotoğraf çektireyim ben böyle.
<laughs> Yani tam bir fotoğraflık.
İnan.
Tam
Şu tarafı da tam değil mi?
Evet evet.
ticari bal olmuş abi bu.
Yani hiç.
Kilosu beş yüz lira.
Hocam
beş yüz lira.
Evet abi baklava bin lira olmuş.
e şimdi sen de bayağı bir arısı olan birisin.
Beş.
Yani böyle bir şey yaşadın mı hocam? Hani buradaki bir enerji oluştu yani, böyle bir bal gördük yani, böyle bir şey.
Yani çok bozmayacağım abi.
Gerçekten keyif vermiyor mu yani?
Emin ol şu
Veriyor veriyor gerçekten.
Nasıl?
tamamen dolu. Şu hepsi dolmuş bunun.
Şuna bir bakabilir miyiz ya? Çok
Evet.
Ha onu onu merak ediyorduk esas.
değişik bir şey olmuş. Eğer ki çok yapıştırmadıysa.
Bak bu arayı boşluk bırakmayı istemiyor, tamam mı abi? Biz boşluk vermişiz, bu istemiyorum.
Ha.
Yok diyor boşluk.
Evet
Ha.
Yani şurası
Yani buna sen dokuz gelerek geleceğim veya abi bu da çok alttaki boşluğu da kapatmış, tamam mı?
aşağıya doğru da boşluk var. Aşağıya doğru da uzatmış
Hah.
Aşağıda
<laughs> yani.
Oo, bu ne yapmış abi ya?
Yani
Aşağıda da öyle çalışıldığı için
Vay.
aşağıda da boşluk varmış.
bakmadım dedi İbrahim abi.
Şu tarafı tamamen sırlanmış.
Hakikaten çok renkli, çok güzel.
Vay be.
<laughs>
Ya ballar akıyor.
Maşallah diyelim.
Abi.
<laughs>
Abi
Kovan.
Aman
orada balı kanattık şimdi. Buna bizim tabirle öyle denir.
Aynen.
Evet.
fazla da
Şöyle ben çok bir şekilde bunu yavaş yavaş koyacağım. Araya arı kalmadan.
Aynen abi. Sen abi dediğin gibi aşağıya atmış o.
Şurada körüğü şu araya yap abi.
Abi abi ben
Şu araya.
Üç, üç çerçeve zararım var abi senin
ben açmadım ya. Ben niye
Ha, o araya
ya.
yalan söyleyeyim?
ver abi.
Açmadım abi. İlk defa açıyorum.
bunlara çıta verip geçtin değil mi İbrahim abi?
Vallahi çıta verdim geçtim ya.
Abi üç çerçeve zararım var
Çıtaları biraz yan,
Zamanı da olmadı.
burada.
yanaşık vereceksin seneye.
<laughs> Nasıl?
Böyle vermeyeceksin abi.
Ha, şu burada mı?
Bunda.
Bak merak
İnşallah artık bu sene
Bir de ona bakalım.
olursa
Diğer tarafları
bu sefer acemiliğimize denk
yani
durum.
geldik.
kaldırmayacağım İsmail. Şöyle bakayım yani tamamen olmuş zaten.
Ha, öyle mi?
İstersen kaldırayım bakalım dedin sen. Sıfır hata hiç doldurmuş.
Yani güneşe karşı burası da full doldurmuş.
Vay be.
Şu da aynı öyle. Hani bu da devamı da bu şekilde.
Yok tamamı dolu bunun. on tane çıtanın bu dokuz çıtanın hepsini hasat edebiliriz aynen.
Vay be.
Hiç sıfır mümkün değil yani. Burada
Yani iki arıyla gelen mutluluk. İbrahim abi Ankara'ya kadar geldin sen.
Hatta çok mutluyum abi ya.
Beypazarı'na geldin.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani değdi mi abi?
Allah razı olsun.
Ay bunu da kırdık herhalde.
Olsun olsun.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Allah
Abi bunlar da o zaman
dur abi.
razı olsun abi sizden.
<laughs> bunlardan niye ya, e, yavru yapmadı ya?
Şimdi burada çok değişik bir şey yapacağım. Yani bir aşağıda onun aşağısına salmıştı şeyi.
O zaman yavruyu aşağı mı yaptı bu?
Bu aşağıda yaptı.
Ve şurada hocam bir de şöyle bir şey yapıyoruz şu anda.
Izgara yok bunda.
Hani balı hasat etsen hasat edecek gibi katı indirdik, onları çıkarıyoruz. Bir tane arı gelip de <laughs>
Şimdi şununla da bir fotoğraf alalım İbrahim abi.
Yo baksana ha.
ne yapıyorsun demiyor
Aynen
Ha abi.
yani.
abi ya, vallahi ya.
İbrahim abi bir de bundan
Sizi de tanıyor da olabilir
Şurada
fotoğraf alalım.
diye düşündüm ben şimdi.
şurada
Hani
Bak.
bakacağız şimdi bakalım.
arının sahibi geldi ya.
Maske de giyeceksiniz.
E, değil mi? Yani bakın.
Bir de şurası var ya, bunu fotoğraf olsun diye bunu
Ey maşallah bu
Oğlum
çıkarttım böyle.
güzelmiş abi ya.
bu tarafa gel. Babam
Bundan da
Tam böyle.
sana geliyor.
çekeyim ben.
Paşam.
<laughs> Hocam çek.
Yani hakikaten İbrahim abi şöyle beraber aksın içine, o toplar onu.
Ya bu, bu gerçekten ey maşallah. Tam böyle.
Allah razı olsun abi. Sağ ol, sağ ol.
Hak, hakikaten şunları bozmayalım abi yalnız.
Ya şurayı da gösterelim açmışken.
Bak iki çıta tamamen.
Bak burası da tamamen dolu olduğunu ve şurayı da şöyle görüyor muyuz?
Abi şunu çekebilirdik ya sana zahmet.
Hadi tabii.
Abi şöyle bak.
Ya siz orayı çekin.
Tabii tabii.
İbrahim abi.
Dersen.
Gel abi. Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah abi.
Maşallah,
Arkadaşlar bütün
Elinize sağlık.
maşallah.
Şurası da dolu bakın.
izleyicilerimiz hakikaten maşallah ne diyelim. Bu keyif de e, İbrahim abi
Yıllarca boşa mı çalıştık, ne yaptık?
<laughs> Hocam e, yıllarca sen çalıştın.
körüğü alayım ben, şu arayı sıkıştırmayın.
Böyle bir bal hasadı gördün mü? Veyahut da böyle bir arının bal yaptığını hiç şahit oldun mu?
Yani bu kadar böyle sır oranı yüksek olan denk gelmedi yani.
Denk gelmedi değil mi?
Gerçi sır başka.
Ve iki arıda hani bir arıdaki e, bal yapımı da bu şekilde.
Ama şu aralar arada orayı yaptık ya, onu almaya geliyorlar.
Hani ikinci katı
He anladım.
Onları oraya sıkıştırmayayım diye
atmışız. İşte diğerinde iki katı neredeyse doldurmak üzere. Tamamı sırlanmış.
Tabii tabii. Ya bunda bir düzensizlik var.
sıkıştırıyorlar. Arı orada ölmesin.
Aslında düzen olsaydı öbürünün aynısı olur, olurdu yani.
O kadar güzel.
Fark etmezdi.
Evet, değil mi? Şuralarda fazla ördüğü kısımlar.
Aynen.
O arada kalacak oradan. Çık ya, çık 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 mübarek çık yaptık.
Oraya duman yapacağız ancak.
Bitirdik tamam.
Şimdi e,
Şimdi ne var orada?
Burada bir tane var.
Hocam şunu arkadaşlar arımızın sakinliği, bal
Ver hocam.
sakinlik de görülüyor.
verimi, yani kendini.
Mertcan, ne düşünüyorsun kardeşim Mert?
Heh.
Şu, onu bu tarafa verin. Bu tarafa.
Memnun musun?
O tarafa.
<laughs> Keyiflice arı bakıyorum diyorsun değil mi?
Bu burada değil mi abi?
Vallahi.
Abi şuraya bir
O bu tarafa.
Abi buna hiç yavru basmamış abi ya.
dumanı bir bas abi. Yavru aşağıda.
Aşağıya bas.
Izgara koymuştum.
Şurada da şuralarda bal dolu.
Yavru aşağıda.
Izgara yok ha
Arkadaşlar şunu da
Bu üçüncü katta
İrfan Bey.
göstereyim yani.
olmuş olsaydı burada yavru olurdu biraz. Şunun gibi.
Değil mi?
O bitince onları da aynı bu şekilde doldurur. Bal sezonu gelirse.
Aynen dediğin gibi. Doğru.
Şunu alayım. Oraya bir körük bastı hocam. Alttaki arılar gitsin.
Aynen ezilmesin.
Abi muhtemelen beş kilo civarında falan bir çıta.
Yani rekor bir çıta belki. <laughs> Gerçekten de.
Bas abi. Bunun altında da olmasın abi.
<laughs>
Maşallah.
Şunun altında yok değil mi?
Maşallah yani.
Şuraya da bas abi.
Yok abi şu an.
Çıtanın altına. Çıtanın.
Kalınlaştırmış.
Çıtaya çıtaya.
Ha işte
Ha. Altlık yani o indirdiğim zaman o.
Şu şekilde.
hayvan ezilmesin.
Abi şunları da şöyle alalım da.
Doğru.
Abi sizinle beraber baktım, mutlu oldum. İnşallah yani Allah herkese bu mutluluğu yaşatsın.
Aynen abi. Allah herkese bu
Yaşasın değil mi?
Vallahi yıllarca baktım ben, kaç senedir, on beş senedir fazla belki.
mutluluğu yaşatsın. Yani yok öyle bir şey olmaz demeyin arkadaşlar. Böyle bir şey var.
Vallahi bulamadım. Niye yalan söyleyeyim? Yoktu. Ha, vallahi bak mutlulukta uçacağım şimdi.
Abi.
Ha, vallahi.
Allah herkese bu mutluluğu yaşatsın kardeşim.
Amin, amin, amin. İnşallah Allah sizden razı olsun abi.
Amin. Arkadaş bu şekilde herkese İbrahim abi bu şekilde mutlu arıcılıklar diliyoruz abi.
Allah razı olsun. Amin.
Peki.
Amin cümlemize, hepimize.